Unutmak, insan zihninin en temel ve gizemli işlevlerinden biridir. Her gün binlerce bilgiye, görüntüye, sese ve duyguya maruz kalırken zihnimiz bu bilgileri işler, saklar veya bazen geride bırakır. Unutmak aslında beynimizin bilinçli ya da bilinçsiz olarak bazı bilgileri artık erişilemez kılması, onları geri çağırmamıza engel olması anlamına gelir. Bu süreç hem biyolojik hem de psikolojik açıdan karmaşık mekanizmalar içerir. Beynimiz öğrendiğimiz veya deneyimlediğimiz her şeyi saklamaz. Çünkü bu hem enerji açısından hem de işlevsellik bakımından mümkün değildir. Unutma. Gereksiz veya artık kullanılmayan bilgilerin elenmesiyle yeni bilgilerin daha etkin şekilde işlenmesini sağlar. Bu bakımdan unutmak bir eksiklik değil, aksine zihnin sağlıklı çalışmasının bir göstergesidir. Hafızamızda yer açmak, dikkatimizi önemli bilgilere yönlendirmek ve duygusal yükümüzü hafifletmek için unutmak hayati öneme sahiptir. Unutmanın çeşitli türleri vardır. Bunlardan biri doğal unutmadır. Yani zamanla bazı anıların silikleşmesi ya da erişilemez hale gelmesi. Bir diğeri ise bastırmadır. Özellikle travmatik ya da rahatsız edici anıların bilinç dışında saklanması ve bilincin onları hatırlamaktan kaçınmasıdır. Ayrıca yeni öğrenilen bilgilerle eski bilgilerin karışması sonucu ortaya çıkan karışıklık da unutmaya yol açabilir. Bilim insanları unutmanın nörobiyolojik temellerini araştırırken sinapsların zayıflaması, nöronlar arasındaki bağlantıların kopması gibi süreçlerin rol oynadığını bulmuşlardır. Ancak unutma sadece biyolojik bir süreç değildir. Duygularımız, motivasyonlarımız ve içinde bulunduğumuz çevre de neyi unutacağımızı etkiler. Örneğin yoğun stres altında olan biri normalde kolaylıkla hatırlayabileceği bilgileri unutabilir. Unutmak bazen kayıp ve hüzünle ilişkilendirilse de aslında hayatın doğal akışında dengeyi sağlayan bir özelliktir. Eskiyi geride bırakmak, yeniye yer açmak ve geçmişin yükünden arınmak için unutmak gerekir. Böylece hem zihinsel sağlığımızı korur hem de yaşamın her anında yenilenmeye açık oluruz. Unutmak, insan olmanın kaçınılmaz ve vazgeçilmez bir parçasıdır.